Hepinize merhaba arkadaşlar. Coin Aslanı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Raka'da son durum neler? Onlardan bahsedeceğiz. Gelebilecekleri kısa vade alsatçılar için nerelere kadar gelebilir? Satış yerleri ve alış yerleri neresi? Bunlardan birazdan bahsedeceğiz. Video geçmeden önce kısaca şunu söyleyeyim. 5000 abonede çekiliş var. 1000 dolarlık çekiliş yapacağız. Yaklaşık bir kaç kişiye o size bağlı olacak. Canlı yayınları bu yüzden kaçırmayın. Canlı yayında atacağız. Canlı yayında Telegram'da kazananlar Telegram'da yazacak. Canlı canlı orada göndereceğiz ödülleri. O yüzden dediğim gibi böyle güzel etkinlikler yapacağız. Bu ayı piyasası bitene kadar. Dediğim gibi yapman gereken sadece kanala abone olmak ve bu videoyu beğenmek. Bu kadar basit yani. O kadar çok şeye gerek yok. O da 2 saniyeni almaz zaten. Hem canlı yayınları kaçırmasın hem de Raca ile ilgili videolarda kaçırmamış olursun. Çekilişe de katılmış olursun. 5000 abonede dediğim gibi. Bir de Binance'te listelenecek olan 5 tane coin, 4 tane coin var. Onları üyelere özel attım. Onları da gidip açıklama ve yorum kısmında bulabilirsiniz. Binance'ın yatırım yapmış olduğu bir coin. Yeni bir Solana, Luna potansiyeli, ADA, Cardano potansiyeli, BNB potansiyeli bir coin. Binance'ın yatırım yapmış olduğu sebebi ise orada videoda açıkladım zaten. Çok önemli bir coin, bunu kaçırmayın derim. Daha ralli yüzü görmemiş. Bu düşüşlerde bile çok sağlam tutunan bir coinlerden bir tanesi. İçlerinde Binance'ın yatırım yapmış olduğu coin Binance'te listelenecektir. Onu da açıklama kısmına koyarım. Gider oradan izleyebilirsiniz. Kanala abone olup 5000 abonedeki çekilişe katılmak istiyorsan da videoyu da beğenmeyi de unutma. Kurallar videoyu beğenip kanala abone olmak sadece. Deyip girişimizi yapıp Raka'ya başlayalım.
Ben sadece kazanacak olanlara nasihat ederim. Ne olursa olsun, öfken ve acın aklını gölgelemesin. O zaman daima kazanırsın. Ve biz asla kaybedenlerin yanında olmayız.
Evet. Şimdi hızlı bir şekilde Raka'ya başlayalım. Raka'da gidebilecek hedeflerimiz nereler? Şu an neden bu kadar düştü? 1 milyarlık, yaklaşık 2 milyarlık daha dolaşımı neden arza soktular? Kilitlerini bu tür bunu bilmeyen var hala. Bunların sebebini de söyleyeyim ilk önce. Ondan sonra hedefleri de geçeceğiz. Kısa vadede, orta ve uzun vadede hedefler nereler olabilir? Raka'da arzın %80 kilitlenme olayı var. Raka'yı nerelere kadar götürebilir? Bunlardan biraz bahsedeceğiz. Dediğim gibi şu an Raka'da bunun kilitlenmelerin açılma sebebi sadece Raka'ya özel değil. Gidin bakın, Kadena'da da öyle. Yani çoğu coin'de öyle. Atlas'ta öyle. Bu ayı piyasasında bu geliştiriciler coin'in arzını tamamıyla ayı piyasasında açmaya odaklanırlar. Çünkü boğa piyasasında bu coin'i o riske atmamak için kilitlenmeleri açmazlar.
Her ayı piyasasında bu geçerlidir. Bu sadece Raca özel bir şey değildir. Bazıları çoğusu yanlış biliyor. Bakın hala arz kısmını bilmiyorsunuz. Bu ilk çıktığı zaman da Raca ilk çıktığı gün alan biri olarak söylüyorum size. Yani keşke çok fazla alsaymışım da ilk çıktığı gün yani almış biri olarak ve 2.01'lerden satmış biri olarak söylüyorum. BNB'yi 40 dolardan alıp 500 dolardan satan biri olarak söylüyorum. O yüzden dediklerimi dikkate alın. Dediğim gibi tepedeki malları tepeden tekrardan satmayı deneyeceğiz. Tam tepeye değil de yani biraz 200 dolar 100 dolar aşağısında böyle çok yükseliş yapan coinler %20-30 aşağılarına satacağız. Kar kardır, her zaman %100 vuramazsınız. Öyle bir şey yok zaten. Kimse o tepeyi dibi bulamaz. Dediğim gibi Raka'da da arz olayı bu 500 milyar zaten o zaman vardı. O yüzden söylüyorum size 500 milyar o zamandan beri vardı yani. O 500 milyara çıkarın aklınızdan. Şöyle bir şey yok artık. Bu 500 milyar diyor ki ben aslında yokum. <laughs> Diyor ki ben aslında yokum yani. Şu an yakım yaptıkları için 431 milyar var toplamda. %80'ini kilitleyeceğiz dediler. Yani hala haberi olmayan varsa yani şimdi açayım mı? Açmayayım mı? Yani ya hocam, çünkü görmeyenler vardır. Muhtemelen öyledir de. Görmeyenler vardır. Şöyle açayım tekrar. Ne olur ne olmaz açalım ya. Yani açalım bakalım. Bak neden 100 milyarı daha 431 milyar dolaşımda madem dolaşım arzı var. Neden 431 milyarı komple değil de 330 milyarı saldılar piyasaya? Hemen şurada da kısa bir şekilde söyleyeceğim. Çünkü bunu diğer videolardan da bahsettik. Olabilir hala sen biliyorsundur. Sen o videoyu izlemişsindir ama diğerleri izlememiş olabilir. Onlar için kısaca söyleyeyim. Ardından hedeflere geçeceğiz. Kısa vadeli sat, al sattır yerlerine geçeceğiz. Hedeflere geçeceğiz. Gizemli kutulardan ve oyun gelirlerinden 250 milyar raka gelirimiz olacak. Diyor ki bunlar hazineye girecek ve kilitlenecek. Raka taahhüt programlarımız 100 milyardan fazla rakayı kilitledi diyor. İşte bu 431 milyar yerine neden 330 milyar olduğunu şimdi anlamış oldunuz. Çünkü 100 milyarını zaten kilitledik diyorlar. Bu haber ise 8 Kasım 2021. Yani taş devrinden çıkarıp getirdik. Bir hatta ikinci yıla giriyoruz. Diyor ki toplam arzın %80'e kadarını 1 veya 2 yıl içinde kilitlenecek demiş. Raka'nın orijinal hesabı bu arada. 657 bin takipçileri var. Dediğim gibi şu Paradator mudur? O da tepeden girmişti. 3.047'lerden almıştı. <laughs> Geçmiş olsun, ondan aldılar. 3 Bitcoin'lik almıştı. Şu an yaklaşık 100 doları falan kalmıştır. İşte o yüzden tepeden o takip ettiğiniz fenocuklar size malı tepeden veriyorlar maalesef.
Öyle insanları da takip etmeyin. 222 bin takipçi USM Labs görüyor musunuz? Bunlar da orijinal yani. Adamlar sözünü tutuyor, 100 milyarı salmadılar. Bu inatla 330'da kaldı. Büyük ihtimalle de öyle kalacak. Muhtemelen 2023 yılı içerisinde bu kilitleri ya da 2024'te ne hikmetse ralli dönemini de denk getiriyorlar. Anladınız mı bu olayı? Yani size Jack'in Raca nasıl olacak biliyor musunuz? Aynı Jack'in ilk, şöyle açarsak, Jack'in ilk çıktığı zamanlar var ya, o zaman aynı o hareketi sergileyecek. Çoğunuz yine kazanamayacaksınız. Bu oyunun kurallarına göre oynamadığınız için, FOMO'ya kapılıp sadece bir coin hype yaptığı için girdiğiniz için kaybediyorsunuz. Bu çok tehlikelidir. Bunu ben her canlı yayında da hatırlatıyorum. Bu yüzden canlı yayınları kaçırmamak için kanala abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Mükemmelsin, mükemmel de kalmaya devam et dedikten sonra aynı şu şekilde yapacaklar. Görüyor musunuz? Yani şu fiyatlarda takılacaktır. Bayağı bir öldürdükten sonra insanları boğa piyasasında yukarıya vurmuş yani. Görüyor musunuz? 3.01'lerden 1.2 dolarlara vurmuş Jack. Dediğim gibi Raka'da Metaverse projesi, daha Metaverse'de yolun başındayız. Metaverse'ün market cap'i 10 trilyona kadar çıkacaktır. O yüzden bu arzın kilitleme olayı, hadi diyelim olmasa ben hala hedefim 2.05 2.08 arası Raka'da. En kötü ihtimal bizi zaten bu çanak kulp formasyonu oluşturuyor. Çok güzel bir şekilde de gidiyor. Bakın çok büyük bir düşüş, büyük bir yükseliş, ardından büyük bir düşüş ve ardından yataya bağlama. Bu da ileride hacim birikimi demektir. Hacim birikiminden sonra şöyle yukarı doğru patlama gerçekleşir genelde. Ardından şöyle bir mum vurmaz da yani örnek en iyi anlamanız için söylüyorum. Şöyle yatay vurur. Çanağını oluşturduktan sonra çanak derinliği her zaman kulbu neden oluşturur? Çünkü her zaman eski ATH'ına geldiği zaman psikolojik bir dirençtir. Psikolojik dirençten reddini yer. Reddini yedikten sonra şöyle gelir, biraz gücünü toplar. Asıl yükselişini o zaman yapar. Yani o zaman da 2.03'lere kadar gidiyor bunun hedefi. 2.03'leri de geçecektir. Yani Holo için de çıkmaz diyorlardı. Holo da aynı şekilde. Holo 2.05'lere kadar vurmuştu. Anladınız mı? Bak çanak kulp hedefimiz demek ki geleceğiz oraya diyor. Sadece sabırlılar kazanacak diyor. Sakın malınızı zararına satmayın. Zaten yani buradan yatırım tavsiyesini de geçtim. Yatırım tavsiyesi değildir sürekli söylüyorlar ya. Onu da geçtim. Zaten hepiniz tepeden aldınız. Buradan satsan ne, satmasan ne. Anladınız mı? Bırak içeride kalsın. Ufak tefek ekleme de yapmak istersen yaparsan bu boğada iş görür. Metaverse'ün 10 trilyon dolara kadar çıkacağını düşünüyorum market cap'inin. Daha başlardayız. Bunu zaten CS de söylüyor. Şöyle hemen ona da bakalım. Ona da baktıktan sonra hızlıca bir CZ Binance gitmiş. Bu nasıl bir profil resmi koymuş? Bu Çinli. Bunlar kedi köpek yiyen insanlar. Yani dediğim gibi nerede Metaverse? Metaverse hatta Binance mı paylaşmıştı? Metaverse'ün daha başlarda olduğunu söylüyor. Binance <laughs> artık ne diyorsanız. Şeyi de atmıştı ya, dur. Yani daha Metaverse'ün başlarda olduğunu söylüyor. Anladınız mı? Ya şöyle düşünün, 2013'te size bitcoin 1 dolarken alın deseydim almak ister miydiniz? Keşke alıp unutsaydım diyeceksinizdir. Ama Metaverse şu an o kıvamda. Metaverse ikinci dalgasını ben 2024'te bekliyorum. Yani 2024 içerisinde ben onu bak görüyor musunuz?
Sell concert tickets at $150, and then that resells like 3 times through the what we call it scalpers, and then it sells
Bu değildi ya. Bilmiyorum ne Metaverse bu ne? Ya adam konuşuyor yani onu hakkında, anladınız mı? Bu çok büyük destek verecektir Metaverse'lere yakında. Ya bu yüzden Raka'yı listeleyecekler. Onu size söyleyeyim yani. İçiniz rahat olsun. Tipe bak. Anladınız mı yani? Raka'yı Binance listeleyecektir. Her hafta en çok şeyde en çok işlem hacmi gören Raka'dır. Anladınız mı bunu? Yani listeleyecek, bu kör değil. Bir de BSC Chain'le anlaşmışlar. Bak çoğunuz videoları sonuna kadar izlemiyor. Nerede listeleyecek? Hiç listelemeyecek. Gideyim kardeşim diyor ne zaman listele? Gideyim kardeşim balinaları söyleyeyim de liste, hemen CZ'ye söyleyeyim de listelesin. Ya ne bileyim ben <laughs> sana diyorum ya bak listelenecek. Bu mantığını zaten çalıştırdığın zaman CZ bu ekmekten, borsalardan zaten en BSC sıkan kime ait? CZ'ye ait. CZ'de her hafta Raka'dır, Jack'tir, Atlas'tır. Bunlar en çok işlem gören Metaverse coinleri. Bunu sen görsen bunlar demek ki bana iş getiriyor. Bunlar parayı getiriyor. Borsalar buna odaklıdır. Ona bir şey, bir coin hacim getirir mi? Onun topluluğu var mıdır? Bunlar var. Raka'da da var. En çok işlem hacmini de görüyor. Metaverse'lerde de destek verdiğini zaten CZ söylüyor. Ya bunu dedikten sonra dediğim gibi yani Binance'te listelenecektir. Sadece vakti zamanı var. Dediğim gibi burası kumarcıların yeri değil. Sağlam mantıklı şey. Bakın çoğunuz da gelip şuradan giriyorsun. Bir kere de birbirinizin şurada ilk defa daha diplerden malı gördüğünü aldığını görmedim. Sadece fenolara güveniyorsunuz. Geliyorlar buradan malı tepeden veriyorlar. Yani yapmayın bu yanlış. Sonra diyorsun ki scam scam. Bütün coinler böyle. Anladınız mı? Yani malı nereden alacaksın? Aldın mı? Düzgün bir kar yaptın mı sat çık. Bu kadar basit. Böyle 10 yıl 20 yıl hodl model yapmayın. Öyle bir çılgınlık yapmak istiyorsan sen bilirsin yani. Anladınız mı? Şu mantığı bilin. Şimdi bunun orta ve uzun vade hedefini ben 2.05-2.08 arası bir fiyatlanmanın geleceğini düşünüyorum. Şimdi peki hocam biz yarasayız. Kısa vadede bizim alsat yerlerimiz neresi olabilir? Bir onlara bakabilir miyiz diyorsanız hemen bir bakalım.
Kısa bakın Bollinger Bandları çok fena bir şekilde daralmış durumda. Muhtemelen artık yukarı yönlü bir Santa Rally bekliyoruz artık. Bakalım simetrik üçgen burada da oluşmuş. Geçmişler olsun. Burada da simetrik üçgen, yani piyasa kararsız. Simetrik üçgenimiz burada da oluşmuş. Hatta alçalan üçgen. Dur, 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 dur. Burada bir şey yakaladık hocam. Şurada bir şeyler yakaladık. Yani sıkıntı. Sıkıntı kine sıkıntı. Bakalım patlayacaktır bu. Ben inanıyorum buna, bunun bir yerlere gelebileceğini de düşünüyorum. Öyle boş bir çöp bir proje değil. Bakın yani Bollinger Bandları artık patlamak üzere. Yani daralan bir üçgen içinde çok güzel bir şekilde gidiyor. Muhtemelen şuraları tekrardan test edecektir. Şöyle hemen ardından bizim en şöyle kısa vade satış yerlerimiz neresi olabilir ona bir bakıyoruz hemen. Şöyle en tepeden ve en dipten alırsak, yani bizim satış yerlerimiz şu an burası bak. Görüyor musunuz? Şunu bir kaldıralım. Şunu bir alalım. Yani dediğim gibi daralan üçgenimizin satış yeri yani en geç bir o, bak görüyor musun? Santa Rally büyük ihtimalle Ocak ayında bütün coinlerde Bitcoin'le beraber yukarı yönlü bir patlama gerçekleştirecekler. O yüzden daralan üçgenimizin içerisinde çok güzel bir şekilde gitmeye devam ediyor. Şöyle hemen, hemen, hemen şunu kaldıralım. Hemen kaldıralım. Şimdi bize kısa vade satış yerleri neresi diyebiliriz? Neresi olabilir? Şöyle alırsak. Ya bak görüyor musun? Şöyle buradan en dibe alalım. Ah, neyse böyle kalsın. Şimdi gel gelin bak görüyor musun? Şu an dibin diplerdeyiz. Şu an aşırı alım bölgesinde, aşırı düşüş bölgesinde kısa vadeli alsatlar için, alsatçılar için söyleyeyim. Şu kısımlar genelde hızlı bir şekilde toparlar. Toparladıktan sonra güzel bir şekilde zaten yukarılara doğru vuracağını düşünüyorum. Bakalım ilk satış yerlerimiz zaten muhtemelen buraya red yemez. Burada direnç haline gelmiş ya, burayı hızlı bir şekilde kırar. Bir dener, 2'de 3'te kırar, yukarıya vurur. Asıl satış yerimiz şurası. Burası da zaten bir gap boşluğu var. Onu da doldurmak için mutlaka 4 036, yani o da FIB 05'imize doğru gidiyor. Oradan ilk satışınızı oradan gerçekleştirebilirsiniz. Ardından bir düşüş yapacaktır. Ta ki 3 4 0 32'lere kadar veya tekrardan burayı da test edebilir. O anki hype'a bağlıdır.
Kısa vadeli alsatlar için de dediğim gibi ardından sonraki direncimiz 4.04 ve ardından 4.04'ü kırdıktan sonra hiç soluksuz bir şekilde 4.046'lara kadar gidecektir. O da Fib 786 Fibonacci direnç seviyemiz olarak gösteriyor. Muhtemelen şurayı da kırarsa eğer zaten yukarılara doğru gider. Bu da zaten sonraki gidebilecek hedefler olarak gösteriliyor. Şurada sadece 3.01'leri aşarsa, yani en büyük direnç neresi derseniz şurada biraz bir büyük bir direncimiz var. Kırdıktan sonra 4.055'i kırdıktan sonra 4.078'lere kadar gidecektir. Ardından orayı da zaten 4.077'yi kırdıktan sonra muhtemelen çok hızlı bir şekilde 3.01'lere kadar gidecektir. Bunu da diyebiliriz. Raca için kısa ve yani 3.01 3.017'lere kadar güzel bir yükselişler de görebiliriz. Kısa vadeli alsatlar için bunu kullanaraktan alış satışlarınızı da takip edebilirsiniz. Bakın kalem gibi çalışmış. Kaçta? Yani çok Fibo 0.786'da ilk reddini yemiş. O yüzden dediğim gibi ilk satış yeriniz orası olabilir. O da 4.054 arasıdır. Bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.